Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bir önceki derste uygulamayı markete atmıştık. Markete attıktan yaklaşık bir 3 gün içerisinde yayınlandı. Yayınlandıktan sonra şimdi bizim gelip bu eklemiş olduğumuz itemların ID'leri vardı ya. Şöyle göstereyim. Main activity'yi açtım. Şurada yukarıda bir yerde olması lazımdı. Bakın buradaki ID'leri gerçekten de bizim burada ürün halinde tanımlamamız gerekiyor ki onunla ilgili bir bağlantı kurulsun ve satın alma işlemiyle ilgili ekran gelsin. Çünkü şu anda biz bunları yapmadığımız için markette satın almayla ilgili bir şey yapamıyoruz. Tıkladığımız zaman uygulama duruyor. Bunu yapabilmek için bizim buradaki satın alma ID'lerini gerçekten de orada girmemiz lazım. Bunun için şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bakın bu uygulamaya girdim. Ana sayfası bu Google Play'in. Ona tıkladım ben. Ona tıkladıktan sonra bakın burada Google Play Store'daki varlığı diye bir şey yazıyor. Ona tıklayın. Orada uygulama içi ürünler var. Şimdi burada iki tane yer var. Bir tanesi yönetilen ürünler, bir tanesi abonelikler. Şayet biz uygulamamızın içerisinde abonelikle ilgili bir işlem yapsaydık o zaman buradan abonelikten de ürün satabilirdik. Ama biz uygulama içi satın alma yaptığımız için yönetilen ürünlere girmemiz lazım. Bakın buraya girdiğimizde önceki dersteki buraya girdiğimizde burası açılmıyordu. Şu anda açılıyor rahatlıkla. Çünkü ben satıcı kaydımı oluşturmuştum. Satıcı kaydını oluşturduktan sonra burası açılabildi. Şimdi bakın burada yönetilen ürün oluştur diyor. Buna ben basacağım. Buna basınca bakın benden bir tane ürün kimliği istiyor. İşte buradaki ürün kimliğimiz bizim buradaki vermiş olduğumuz şeylerle aynı ad olmak zorunda. Mesela ben buradaki ilk baştakini kopyaladım. Buraya böyle yapıştıracağım. Ondan sonra benden bir başlık belirtmemi ve bir de açıklama belirtmemi istiyor. Başlık olarak şöyle bir şey diyebiliriz. Şimdi bizim her biri için özel olarak verdiğimiz bir can sayısı vardı. Onlara bir bakalım. Bakın burada 3 adet can yazıyor. Geleyim buraya diyeceğim ki 3 adet şöyle düzgünce yazalım. 3 adet can, açıklamasına da 3 adet can almak için yapılan satın alma. Şimdi ben buradakini kopyalayacağım çünkü toplamda 5 tane ürünümüz vardı. Ondan sonra buradaki verileri girdikten sonra biraz aşağıdakine ineceğim. Yalnız şurada şöyle bir olay var. Bakın çeviri diye bir olay da varmış. Şimdi bizim zaten uygulamamız tek bir dil desteklediği için çeviriye girmemize gerek yok. Onun dışında bakın burada durum var. Bunu etkin hale alabilirsiniz.
Şurada fiyatlandırma şablonu var. Bu ne demek oluyor? Uygulama içerisinde diyelim ki önceden fiyatlar belirlediniz. Belirlemiş olduğunuz bu fiyatları burada direktmen seçip kullanabiliyorsunuz. Yalnız bizim henüz öyle bir olayımız olmadığı için zaten kendisi de bakın etkinleştirilme gibi bir olayının yapılması gerektiğini bize söylüyor. Onun yerine biz kendimiz buradan direkt fiyat ekle yerinden ekleyeceğiz. Onu da buradaki eklemiş olduğumuz fiyatlara uygun bir biçimde yapmamız lazım. Mesela ilkine 99 kuruş demişiz. Geliyorum buraya. 0,99 yazarsam ve bakın burada faizli oranlarını da gösteriyor. Yani bizim eklemiş olduğumuz miktarda bu tabii ki de durmayacak. Çünkü üzerine bir faiz ekliyor. Buna uygula diyeceğim. Bakın 0,99 kuruş haline geldi. Ondan sonra burası çok önemliydi. Şuradakilerle aynı olması gerekiyordu. Onun dışında tamamdır. Şimdi ben buna kaydet diyeceğim. Şimdi bakın bu kaydoldu. Tekrar yönetilen ürünlere girdim. Şu an bu bizim ilk ürünümüz. Bakın burada parantez içerisinde bu heart 1 yazıyor. Bizim oradaki girmiş olduğumuz ID yani. Onun dışında durumu etkinmiş. Fiyatı da burada yazıyor. 3 adet de can veriyormuş. Şimdi bir tane daha ürün oluşturacağız. Ben kopyalamış olduğum açıklamayı buraya aldım. Ondan sonra şurayı kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Sonra bu kaç adet can veriyormuş? 15 tane. Bunu buradan kopyaladım. Daha doğrusu buraya 15 adet can yazacağım sadece. Buraya da 15 dedim. Şimdi gelelim aynı şeyleri bunun için de yapalım. Bunu etkin diyeceğiz ilk başta. Zaten buraları yazdık. Buraları da yazdık. Ondan sonra fiyatını belirtmemiz lazım. Neymiş bunun fiyatı? 3.99. Aynı şeyi buraya girelim. Şu aradakinin virgül olmasına dikkat edin. Nokta bırakmayın. Buna kaydet diyeceğim. Şimdi ikinci ürünümüz de buraya geldi. Yine yönetilen ürün oluştur dedim. Ben açıklamayı zaten kopyalamıştım. Ondan sonra gelelim. Bunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Buraya ben yine kopyalayacağım. Bu sefer kaç adet can veriyormuş üçüncüsüne? 50 taneymiş. 50 adet can. Burayı da 50 ile değiştireceğim. Bunlar satın almaya bastıktan sonra karşımıza çıkıyor. O yüzden bu iki yer önemli. Buraya etkini alacağım. Fiyatı 9.89'muş. Onu da burada belirtelim. Uygula dedim buna ben. Ondan sonra kaydet diyeceğim. Geriye kaldı iki tane ürünümüz. Onları da ayarlayalım. Bu seferki 90 adet candı.
Şunu kopyalayalım. Fiyatı neymiş? 15.45. Bunu etkine aldım. Kaydet diyorum. Son ürünümüz. Az önceki açıklamayı kopyalamayı unutmuşum. Bu 500 adet candı. 500 adet can satın almak için yapılan satın alma. Tam olarak ne yazmıştık hatırlamıyorum ama buna da böyle bir şey yazdım. 500 adet can diyeceğim buna başlığına. Fiyatı neydi bunun? 20.99 etkine aldım. Buradan fiyatı değiştirdim. Ondan sonra uygula diyeceğim. Kaydet diyeceğim. Bunu yaptıktan sonra artık satın alma olayını da halletmiş olduk. Şimdi yine hesap özeti diyeceğim ben. Şimdi şöyle bir olay yapmamız lazım bu sefer de. Uygulama yayınlandı. Uygulama yayınlandıktan sonra bizim bu uygulamanın reklam olayını düzeltmemiz gerekiyor. Şimdi hatırlarsanız bakın uygulamanın kendisine buradan gireceğim. Sonra buradan uygulama ayarlarına geldim. Bakın burada test moddaymış. Bizim bunu aktif hale getirebilmemiz için uygulamayı bağlanmamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Bastım oraya uygulamayı bağla diye. Ondan sonra bakın diyor ki eğer işte Çin marketinde falan varsa onunla ilgili bir şey seçmemi istiyor. Bizim zaten öyle bir olayımız yok. Onun yerine burada uygulamanın ismini veya URL'i falan girmemiz lazım. Belki paket adını girsek dahi bile bulabilir diye düşünüyorum ben. Mesela burada geliyorum. Paket adının aynısını yazacağım. Kelime bilmece diye. Yani normal sadece uygulamanın ismini yazarsanız biraz zor çıkar. Buradan select dedim. Sonra kaydet diyeceğim. Bakın öyle yaptıktan sonra artık bu aktif bölümü de açılabilir olmuş oldu benim için. Şimdi ben bunu aktive alacağım. Ondan sonra aşağıya indirdim, şu sayfayı yandan kaydırdım. Buna ben kaydet diyeceğim. Böyle yaptıktan sonra artık uygulamamın içerisinde reklamları da düzgün bir şekilde görebileceğim. Ayrıca para da kazanabileceğiz. Bu da böyleydi. Bunun dışında yapmamız gereken bir başka ayar kalmadı ama size not olarak şöyle bir şey söyleyeceğim. Neredeydi bizim shop item'ımız? Burayı açtım ben. Aynı şekilde bir de Custom diyalogumuzu da açtım. Sanırsam burasıydı. Şimdi ben uygulamayı kendim telefonda test ettim. Test ettiğimde küçük bir telefonda test ettiğimde sorun çıktı. Öbürlerinde sorun çıkmadı ama ekran boyutu küçük bir telefonda bu eklemiş olduğumuz ürünler çok sıkıştı böyle yan yana. Çok sıkıştılar. Çok sıkıştıkları için düzgün bir görüntü elde edemedik. Aralarında boşluk dahi bile yoktu. O kadar sıkıştılar yani. Eğer sizde de buna benzer bir olay olursa yapmanız gereken şey şunun genişlik DPI'ne, yükseklik DPI'ne vesaire onları ayarlamak. Onları ayarlarsanız bu Recycle View'in içerisinde daha düzgün görünebilirler. Bununla ilgili de size küçük bir not vereyim dedim. Şimdilik burada duralım. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam ederiz.